Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin eşliğinde oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Hafıza Kartları. Evet.
Evet.
Oyunumuzu çıkar mısın Beril'cim? Al bakalım.
Oyunumuzun adı hafıza kartları. elli dört tane şöyle, elli dört tane hayvanlardan oluşan, elli dört tane de sebze ve meyvelerden oluşan toplam yüz sekiz tane kartımız var.
Anneciğim toplam yüz tane.
Evet, iki tane orada kalmış. Toplam yüz sekiz tane kartımız var.
Fok.
Ee, hepsinin de bu arada İngilizceleri var arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz, İngilizceden Türkçe'ye okunuşları da yazıyor. Çok güzel bu kartlar.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Söyle annem.
Fok yazıyor ya, fok değilmiş, foxmuş.
Yok, fok balığı.
Ha, he, ben çarpı sandım.
Yok, fox. Fox değil, fok. Tamam mı? Başlayalım mı? Bu arada şey, hangisiyle başlayalım?
Ver.
Ee, hayvanlar mı yoksa sebze meyve, meyveler mi?
Hayvancıklar.
Hayvanlar mı Beril'cim?
Hayvancıklar.
Tamam, başlayalım o zaman.
Tavşan çok seviyorum ben. Ama ça tavşan olamayız ama.
Şimdi kartlarımızın hepsini kullanmayalım. Çünkü onları bulmak bayağı bir zaman alıyor. Daha önce denemiştik. Dizelim masaya. Beril'cim yardım et kızım. Dur ben buraya dizeyim, sen yaklaştır Beril'cim.
İyice yaklaştım.
Herkes, herkes iki tane iki tane kart seçti. Seçtiği kağıtların benzer olması lazım. Çünkü bütün kartlardan iki tane var. Bütün hayvanlardan.
Zaten değil yani aynı.
Aynısı. Bütün hayvanlardan iki tane var. Sırayla dolanacağız. En çok bir dakika. Bunu da buraya koyalım. Sayalım bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on bir,
Annemin saçı bu arada benimle aynı. Benimle aynı mı anne saçım? Benimle aynı mı senin saçın?
yirmi, aynen. yirmi iki tane kartımız var değil mi?
Benim saçım aynı ablamın saçı.
Sırayla dolanacağız. En çok bir dakika anne. Bunu da buraya koyalım. Sayalım bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Annemin saçı bu arada benimle aynı. Benimle aynı mı anne saçım?
on bir, on
Benimle aynı mı senin saçın anne?
yirmi, aynen. yirmi iki tane kartımız var değil mi?
Benim saçım aynı ablamın saçı.
Bir, bir dakika, yirmi iki tane kart oyunu anlatalım ama ya.
Evet, saçı anlattık.
<laughs> Hadi başlıyoruz. yirmi iki tane kartımız var. Sırayla şimdi iki tane sen seçeceksin. İki tane aynı bulmaya çalışacaksın Beril'cim. Bulamazsan da eskiden açtığın hayvanların nerede olduğunu aklında tutmaya çalış. Çünkü ikinci sefer, e, diğerini bulduğunda hemen aa bu oradaydı dersin, hatırlarsın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Sen anladın değil mi Berra'cığım? Sen zaten biliyorsun.
Anladım anne.
Tamam.
Şunları şuraya koyman gerekiyor bir tane daha.
Yok, bu kadar yeter. yirmi iki tane koydum. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Hadi önce sen başla Berra'cığım.
Allah'a düştü.
Şimdi bunu açmış ol. Kartlara dikkat. Biraz uzak dur. Kartları açmamaya çalışalım. Berra Naz, o köpeği açmış ol bir tane. Tamam mı? Çünkü gördük ya. Elindeki neydi?
Koy, koy.
Koyun. Buradan aldım. Köpek de orada. Beril, sıra sende. Kartlara hiç dokunmayalım. Yerlerini karıştırmasınlar.
Anne bence buradan oldu ama.
Tamam. Başka kart seç.
Hmm.
Evet. Bak ama ne olduğuna bak.
Anne bilemedim ya.
Birisi yengeç. Dur bakalım.
Yengeç ve buz. Buz ayı.
Yengeç ve e, su aygırı. Uzayı mı? Su aygırı. Yanlış gördüm herhalde. Su aygırı burada.
Buz ayı.
Yengeç burada. Şimdi ben seçiyorum. Ördek.
Artık. Ördek. Bak.
Uf, yengeç. <laughs> Tamam. Sende sıra Berra.
Yengeç. İnek.
İnek olmadı.
Yengeçcik, inekçik.
Sende sıra Beril'cim. Ama neyse al. İnek.
Köpek.
Köpek koy bakalım. Şimdi sıra bende.
Aslan.
Aslan.
Tekrar. Köpek.
Maymunmuş bu.
Köpek mi?
Ya. Hadi devam edelim.
Kelebek.
Kelebek neredeydi?
Kelebeği anne kelebeği açmadık.
Açmamıştık değil mi?
Ay.
Tamam, dikkatlice al.
Tamam. Köpek.
Köpek burada. Evet. Dur bir dur. Evet Beril.
Ay düştü. Ay kaçtı.
O Beril. Ne yaptın Beril? Wow. Tamam.
Dağıttım her yeri. <coughs> Tutarken dağıttım her yeri.
Koy kenara. Ama kartları hiç böyle bozmamaya çalışalım. Çünkü yerleri hafızamıza kaydediyoruz ya.
Yes. Hafıza.
Hadi başlayalım.
Hafıza kartları hafızamıza yapıyoruz.
Sıra kimde? Bende. Dur. Sincap.
Sincap açma.
Sincap ve su aygırı çıktı. <laughs>
Saygırı neredeydi?
Anne şu aygırı burada olduğunu hatırlamadın mı?
Hatırlamadım. Hatırlamadım. Hadi şimdi Berra'cığım.
Annem üzüldü, ağladı.
<laughs>
<laughs> Anne bu arada çeynlik.
Evet.
Seç maymun.
Değil.
Maymun ve su aygırı.
Su aygırı burada. Devam edelim.
Ben bunda.
Ama yerini biliyorsan aç. Yerini biliyor musun su aygırının? Hayır. Niye onu seçiyorsun bir daha?
Oo, hmm, kanguru.
Kanguru.
Anne siz biliyor musun ya?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bilsek bile söyleyemeyiz.
Hadi devam et.
Ağlıyorum. Bulamadığım için bulamıyorum.
<laughs>
Ben bir tane buldum, bizden çok annem bile bulamadı.
Evet buldum. Bak biz de bulamadık.
Hayır. Yengeç.
Yengeç. Koy bakalım. Yerine koy. Yerlerini hiç karıştırmayalım. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar inek.
İnek. İnek.
Burada olabilir.
İneği kapatma.
Kapatmıyorum. Beril kapat, niye açıyorsun?
Ay anne düşüyor ya. Düşüyorum.
İnek ve koyun olmadı.
Anne bir bilsen ya.
Ben de çok istiyorum bilmeyi.
Gel ben yapayım ya.
İki taraftan da olan gerek. Çabuk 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 çabuk. Oh.
Koş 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 koş. Gri miydi Beril?
Ay.
<laughs> Maymun.
Maymun.
Maymun ve kelebek. Hadi devam edelim hemen.
Hmm, maymun ve maymun.
Oo, Berra.
Aa,
Kelebek. Kelebek neredeydi?
Kelebeği oradan seçti. Kelebek oradaydı bu arada.
Bilmiyorum. Bulamadım.
Kelebeği alayım.
Sıra sende miydi bu arada?
Senden sonra bende ya.
Ha, tamam.
Ama ben yapmadım.
Yerlerine koyalım Berra'cığım. Hepsi yerinde olsun. Hadi Beril sıra sende.
Bir şarkı açmadık arkadaşlar. Üçtekiler açtı.
Ben duymuyorum.
Anne siz duymuyorsunuz. Niye? Çünkü siz sessizken ben böyle.
Heh, şimdi ben de duydum. Hadi devam edelim biz.
Ben de duydum. Ben şunu da alacağım. Ay alamıyorum. Tak tak.
Ördek. Neydi İngilizcesi?
Tak tak. Tak tak.
Sadece duck.
Tak.
Evet.
Benim tak dedim. Bak bak diyorum, bak bak.
Hadi Beril, hadi Beril.
Yengeç.
Dur bakalım. Yengeç.
<laughs>
Yengeç. Woohoo. <laughs>
Ben seçecektim. Keşke hatırlamasaydım.
Hadi devam edelim.
Aferin kız. Kız derken o senin kızın mı?
Teşekkür ederim kız.
Oh ne güzel, sen doğrusun onu koydun. <laughs> Kalbi.
Hadi hadi devam edelim.
Bak. Anne sana kocaman bir kart gönderiyorum.
Key.
Bak.
Tamam. Sıra sende Berra.
Annem. Ben kocaman bir kart gönderiyorum.
Esra daha yeni ben açtım ya bu.
Bu.
Beril sende o zaman. Hadi kızım.
Aa ben de. Aç. Çok merak ediyorum. Açtım su aygırı.
Buz aygırı. Su ay buz aygırı ne ya? <laughs> Su aygırı.
<laughs>
Hadi hadi Beril.
Buz aygırı. Buz aygırı diye bir şey biliyorum.
Sana bir tane alayım mı anne? Alabilirsin.
İnek. Ve su aygırı.
İnek mi? Bu inek mi arkadaşlar? Koyun.
Koyun.
Hadi hadi kızım koy.
Anne.
Bende sıra Berra'cığım.
Al annem.
Sen çok sıra karıştırıyorsun herhalde unutmamak için. Değil mi? Sincap.
Şimdi sıra bende. Sıra. Bak. Bak bakın nerede olduğunu biliyorum.
Hadi Beril'cim.
İnek. Ben şöyle bir tane daha alayım. Bak.
Tamam koy. Hayır buradan aldım.
Bak.
Balık.
<laughs>
Koyun. Hadi bakalım.
Yine koyun.
Hadi Beril'cim sıra sende.
Bak bak.
Niye Tutuyoruz.
Ama Ellediğini alman gerekiyor. Bunu elledi, ellediğini alması gerekiyor mu? İnek. İnek.
Koy aşkım. Hızlı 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 hızlı.
Ben şurada olduğunu bunun biliyordum.
Sadece neyi yapmıyorsun, yanlış yapıyorsun biliyor musun Beril?
Oradan almadım şunu.
Heh, nereden aldıysan oraya koy.
Dakika aldım.
Tamam.
Beril'den sonra.
Sıra sende değildi ama yap Berra.
Anne ben koyayım.
Hadi hadi al çabuk.
Ben ortalardan şunu seçeyim ben. Merhaba Sincap. Sincap'la karşılaştık.
Wow, buldu Beril. Şöyle.
Sen bizden çoksun.
Şimdi ben de hemen inek koyun.
Eski oyunlarda ağlıyordun hep. İnek koyun. Anne bakar mısın?
Çabuk çabuk Berra.
Sarsa bak ya. İnek.
Wow, Berra yine buldu. Şimdi sıra bende.
Beril buluyor. Ben biliyorum senin ineğin.
Sincap.
Çok güzel.
Kelebek. Hadi Beril, hadi Beril.
Ya ya. Ablam bilemiyor.
Benden sonra Beril, tamam mı?
Anne hiç bilemiyor.
Unutma.
Ama senden sonra ben de.
Ama karıştırdık işte. Hadi Beril.
Kelebek. Kele kelebek.
Evet.
Kelebek.
Hayır, koy.
Ben kelebek.
Yerine koyalım annem. Hadi Berra, sende sıra.
İki tane aynı buldum.
Bakayım. Wow, su aygırı.
Yes of course.
Tamam.
Of course.
Koyun. Ben de buldum. Bak artık kolaylaştı.
Bakayım.
Hadi koyun. Hadi Beril.
Bak.
Balık.
Nerede olduğunu hatırlıyorum.
Kanguru. Koy yerine. Sende sıra Berra.
Aa, onu almayayım ben.
Aldın ama koy yerine anneciğim.
Aldım artık.
Mızıkçılık yapma.
<laughs> Hmm, tamam.
Kartları karıştırmayalım. Beril lütfen. Şöyle yapalım.
Benim üç tane var.
Tamam mı?
Ya karıştı kafam şimdi.
Kelebek. Kelebek.
Anne beni bozdu ya.
Şöyle yapalım. Hadi Beril'cim bak çok az kaldı. Benden sonra Beril. Beril'den sonra sen.
Sen. Ben nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Olmadı. Koy.
<laughs> Çok koymak istemiyorum.
<laughs> Kızım koymak istemiyorum. Hadi Berra sıra sende. Neydi onlar? Bize de göster de.
Sincap'tı. Sincap ve aslan.
Aslan ve aslan. <laughs> Devam edelim.
<laughs>
Kanguru ve sincap.
Anne iki tane kal.
Hadi Berra'cığım, hadi Berra'cığım.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Söylemem, söyle.
Söyle. Aa, kanguru ve balık.
Bak. Ben sincap'ı bulmadık ama.
Tamam bir bakalım. İki tane daha bulacağız biz.
Kanguru.
Kanguru.
Sincap.
Sincap. Bakalım. Kanguru.
Hayır hayır hayır. Asla veremem sana.
Dur, bu balığı alalım. Şimdi koy bakalım kızım. Tamam. Karıştıralım. Bir tane kalsın. İki taneyi bulun. Wow. Bu fazla kartımız olsun şimdi. Sayacağız. Ver bakalım Berra. Önce Berra'nınkileri sayalım.
Anne sincap.
O ortada kalsın. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Üç. Altı.
Berra. Beril'inkileri sayalım.
Anne yere düştü.
Aldım kızım.
Oyunun kazananı ben olacağım kesin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı. Altı altı. Ver benimkini bana.
Ben de bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, <laughs> sekiz.
Bir. Sekiz. Ay.
Oyunun birincisi ben. İkincisi de ikiniz. Ama ablanla sen berabersiniz. Altı sen, altı o. Birinci ben, ikinci de ikinizsiniz.
Anne ben bir şey buldum. İkimize bir ceza ver.
Cezalı bir oyun değildi aşkım. Tamam mı?
Görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videomuzu sonuna kadar izlemeyi, zil butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Anneme de kalp gönderiyorum.
Herkese kalp gönderin.